Sen unutmayın demiş. Ay bak.
Nautilus Mao Thresh. Yeneriz büyük ihtimalle ya. Slova at. Will, Will üç tane Will'imiz var. İlla az ihtiyacımız olduğuna gelir. Merchant tutabiliriz. Merchant tutalım, diğer her şeyi atalım. Nice. Hiç fena değil. Hmm, Okey. Java Staken takip ediyor. Sağ ol dostum takip için.
O öyle okunmaz bak. Ya was taken.
Olsun. Neyse.
Adam YouTube'a bile bit atarak selam veriyor. Zengin şey, adamlığın zekatını vermek
Zengin işi değil mi?
<laughs> Yanlış okuduk. Ne yapayım? Abone olan herkese bir <laughs> herkese yüzde elli burs değil mi abone olan herkese?
Shadow Assassin. <laughs>
<laughs>
Şimdi burada ne yapıyoruz? Burada bir sürü game planımız var ama bunlardan en büyüğü Twisted Fate oynamak.
İlki daha mı iyiydi? Tüh ya.
Çok draw var elimde. Daha fazla draw istiyor muyum? Red card daha mı iyi? Red card atarsak bu ölüyor. Bunun ölmesi biraz güzel ya. Bu bayağı baskı uyguluyor çünkü şu an bize. Red card atalım. Bir kart o kadar önemli değil. Zaten spell da doldurmayacağız. Yani red cardlayabiliriz burayı. Elinde zaten iki tane disiplin var. Adam grasp grasp atmaya kalkarsa durdurabiliyoruz. Salvage.
Pro oyuncular mavi kart at.
Kanka burada ama yani şu bak şu, şuna mavi atmazsam bunu öldürmem gerekecek. Bloklayarak falan. Bunu da istemiyorum.
Eloyen sen abone olma kanka, sana ben <laughs> hediye edeceğim aboneliği yak. Okey. Barbie like it.
Me like it, me like it, like it, like it. What the fuck?
Ne oldu oğlum? Ne çekti? Oo, üç tane. Nice. Oyna lan hepsini.
Bu ne oğlum?
Ama atak onda oğlum.
No problemo. Ama.
Adam var adam gibi.
Burayı paslayacağız eğer Wild Feast atmaya kalkarsa bir Twin Mesela manam olsun diye.
Şey değil mi? Şey değil mi Enes? Adamlıktan mı uzaksın? Uzaktan mı adamsın? Ha?
Gel abi yobaz.
Bu şey, bu Metin iki diyalogları kanka. Oradan biliyorum.
Kaçta la bu aptal?
<laughs> Ulan Aybars ya. <laughs> Kalpleri buradan attım. Kirletmez oğlum, sen yolla. Sen yolla. Göker abimden kamyon arkası sözler. Göker kim oğlum?
Wild Feast'in olmasın please. Nice. Bir merchant. Give me your cards. Ne oğlum? Ne bu? Deniz canavarı falan ver.
Heh, şimdi oldu.
Sen daha böyle garbage toss kartı verme.
İyi, Jettison vermiş. Oo, Wild Feast güzel.
Bir draw lazım. Bir draw. Bir draw kart. Draw kartı. Adamın T F open kesmemesi lazım. Open keserse ağlarım şu an. Shadow Assassin atabilmem lazım.
Yayında Göker diye birisi var.
Kaçta?
Yayında Göker diye birisi var. Aşırı yakışıklı ve karizmatik sesli. Katılıyorum.
Oh. Mundo sekiz mana sıfır on iki, her can eksildiğinde iki tane canının atağa çevirir. Atak gücün canından fazla olunca level atlar, regeneration. Çok güzel konsept biliyor musun? Helal lan.
Evet, bayağı güzelmiş ha. Sevdim. Ve Regeneration kazanı güzel güzel. Namakko nereden çaldın lan bunu? Oy. E, öldün.
Öldüm, öldüm. Bir dakika, öldüm mü? Bir dakika, gold card atamıyorum.
E, evet.
Fuck, gold card atamıyorum. Shit. Tamam neyse, o kadar önemli değil.
Namakko helal kanka diyor. Mundo sadece Mundo var. Evet ya, Nautilus'a bir nerf tarzı bir şey gelebilir mi vardı?
Evet, gelebilir. Nautilus biraz kafa ütülemeye, aynen biraz biraz ra- Bu ölmüyor değil mi?
Değil mi? Biraz fazla şey yani. on üçe on üç top yani, hani bari Fearsome'ını kaldır, anladın mı?
Natı biraz işin bokunu çıkarmaya başladı ya cidden. Yani ilk başlarda o kadar O P değil de şimdi bayağı rahatsız ediyor.
Statları çok fazla.
Oo.
Yani full mana termo ile öldüremiyorsun.
Aynen.
Böyle bir saçmalık var şu an.
Like you're gonna catch me. Oh, for good cause. Me? I never disclose my sources.
Twisted please? Twisted please? What?
Oo. O, o adamda o kart mı varmış? Oğlum adam Deep Deck'inde o kartı mı oynuyor?
<laughs>
Oğlum Deep Deck'inde o kart var mı?
Aa. Ve şu an ne olacağını biliyorsun değil mi Göker abi?
Ben hatırlamıyorum öyle.
Twisted oynamaya başlayınca bir daha başlayacak.
Biliyorum.
Kart atmaya. O yüzden ne yapacağız biliyor musun?
<laughs>
Önce Dread Dredgers'ı atacağız. Deck'imizi biraz azaltacağız ki garbi yani deck'imizi biraz azaltabiliriz. Bu Dread Dredgers direkt çöp olacak elimizde. Önce Dread Dredgers'ı buraya atacağız. T P bize bir mavi kart çekecek. Ne yaktı la? Dur. Ne yaktı? Aynen.
Kanka ben de başta lore hesabı var. İçinde bak boşta bir lore hesabı var. İçinde beleş şampiyon kartı var. Tanıdığınız başlarsa vereyim oynasın diyor.
Wow. Wow.
Yani Bars yayını coşturuyor ya.
Oğlum şu an bayağı coin flipledik adamı ya. Not even funny yani.
Fan, fan oğlum bayağı funny bence yani.
Bence not even funny yani. Şap. Fionya'mız da var. Atrocity'yi de counterlıyoruz. Çok güzel. Sivas diye takip ediyor. Sağ ol dostum. Takip için hoş geldin.
O, öyle deyince Sivas il olan var ya, onu anladım lan.
La la. Adamın adı Siva, Sivas, Sivas diye işte. Sivas. Sivas mı? Sivas diye mi? Sivas diye.
Peki her gelen takipçinin nickini böyle şey yapmamız, incelememiz.
O milletin bayağı weird nickleri var. Atrocity at, enayi. Sen bir amipsin.
Ey, nickler garip ya.
Sen bir amipsin. <gasps>
Mesela Eloenz ne alaka? Eloenz ne demek? Namakko ne mesela?
YouTube bu videodan feyz alın diyor.
Bunu salabiliriz ya.
Anladın sen.
Bunu salabiliriz ya.
Anlayan anladı.
Ya da Nati'yi göndersek. Nati'yi göndersek Parley ile onu kessek God tier gameplay. Ama deseniz ama bir Vilo kaç Elfion yazdık? Dread Dredgers hiç yakmadı. Bir şey daha Jetson atmıştık. Jetson bir ionia yakmış. Tekte bir ionia daha kalıyor. Binayımızı da yakmış ya.
Sivas'ta ya. Kesinlikle haklısın Sivas'ta ya. Oyuna yenilik lazım.
Bunu yapmak zorundayım ama ya. Bayağı zorundayım şu an bunu yapmak. Ne diyor Sivas'ta? Oyunun yenilik lazım değil mi ya? Bu aile bu metalci. Yani evet, oyun sıkıcı şu an. Kartlar genel olarak kötü değil ama oyun sıkıcı yani. Buna katılıyorum. Güzel bir Pilfered Goods. <gasps> What the top deck? Oğlum bu direkt coin flip gamingliyoruz adamı, biliyor musun? Direkt bullshitliyoruz yani adamı.
Oğlum bu deck'in olayı o değil mi zaten?
Evet. Direkt bullshit gaming bu deck'in olayı.
Tamam işte çok yani şaşırmamak lazım. Deck'in olayı o.
Yoink. Yoink. Kaç damage bu? Deep olacağız lan.
Oyun yani.
La deep'iz la diğer tur. <laughs>
<laughs>
Deep'iz oğlum, bu buff alacak. Eee...
Güzel. Oyuna yeni mod gelse ortada kartlar olsa bir rakip çekse bir biz çek.
Tamam, bloklamak zorunda şu an. Bir dakika, bir dakika.
Wow.
Bir dakika, nereden kart çekiyoruz? Bir dakika, nereden kart çekiyoruz? Bir dakika, ner... Ner... Ha, kendi kart çekiyor sonra deep oluyor. Tamam tamam, yani beynim eridi. Tamam. Kendi kart çekiyor, ben tamam. Evet. Tamam tamam evet. Ben başka bir yerden kart gelecek sandım ya. <laughs> Bir warning shot daha please. Bir warning shot daha please please please. Fuck.
Güzel güzel.
Key Guardian dur. Bir warning shot daha top decklememiz yok mu chat? Bir warning shot daha top decklememiz yok mu?
Yok. <laughs> İyi geldi lan bayağı.
Oğlum şu maç var ya.
<laughs> Direkt coin flip gaming, yazık çocuğa ya. Oğlum çocuğa yazık ya. What the fuck?
Yazık. Adam da adam da bekliyor. on üç on üç Nautilus oynadım şimdi diyor.
<laughs>
Beauty charms while claws take hold.
Keseceğim şimdi onu diyor, değil mi?
Oğlum efsane maçtı lan. What the fuck?
Aybars da abone ol YouTube diye bit yok.
Oğlum çok saçmaydı lan. Fazla saçmaydı yani.